Uçaktaki Ateistlerde Anam Anam'ın videosunu izlemenizi öneririm. Serdar Anam Anam'ın videosu nerede? Ha, Ayşe'nin yaşını haykıran bir İngiliz. Ha, şu gönderdiği video mu diyorsun? Tamam, izleyelim.
Mate, you wanted to get something in?
Yes, please. I would like to say that there is a big problem in Islam. It's written in the Hadith, which all Muslims, all good Muslims believe in the Hadiths, and it is written in the Hadiths that Prophet Muhammad was
A- açıklayayım. Diyor ki İslam'ın çok büyük bir problemi vardır. Bütün Müslümanlar şey şuna çok net bir şekilde inanırlar ki, bir hadise inanırlar ki diyor. Mu, şey, Prophet, Peygamber Muhammed dedi.
fifty or fifty-three years old when he sexually penetrated Aisha.
Ayşe daha henüz çocukken elli üç yaşındaki Muhammed'in onu e, onunla seksüel ilişkiye, cinsel ilişkiye girdiğinden bahsediyor İngiliz. Bu da gayet güzel konuşuyor ya. Lan keşke Kanada'da böyle güzel İngilizce konuşanlar olsa.
Aisha, she was nine years old. She was nine years old.
Adama saldırıyorlar. Bu arada gerçekten bu kadar güzel İngilizce konuşanları çok net anlıyorum ama daha berbat konuşanları anlayamıyorum ya. Burada Hindistanlar var. İngilizce konuşmasını anlarsanız size İngiltere kraliyet şeyinden bir şey veriyor, kupa veriyorlar böyle. Kloket veriyorlar. Siz buradaki Hindistanları anlamayı başardınız diye. Ben hiç anlamıyorum Hindistanları. Bak bak bu, bu arada bu Filistin'le ilgili bir yürüyüş herhalde burası. She was nine years old. O daha dokuz yaşındaydı videonun başlığı. Daha demek yani o dokuz yaşındaydı diyor da ben daha'yı ben ekliyorum. Orası İngiltere. Maalesef İngiltere aşırı derecede şeriat akını oldu. Bu arada çok gürültü çıktı ya. Çok gürültü gelmedi mi? Bana mı çok gürültü geldi? Dur biraz kısalım. Geri durun, geri durun diyor. Polis diyor galiba. Hayır, tüm Müslümanlar kesinlikle ama bunu kabul eden kesim etmeyenleri tekfir de edebiliyor. Şeyden bahsediyorsun galiba. Ayşe'nin evliliğinden bahsediyorsun galiba.
I give them an opportunity to talk. I turned around and said, as long as there's no Islamophobia, your religion, mate. Okay? But, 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 you guys are better than this.
Ne, adamı tutukladılar mı? Anlamadım. İngiliz polisi adamı tutukladı mı?
That weren't exactly a
Arkada kelepçelemiş, adamı tutuklamışlar.
clever move, mate, was it?
It was a very clever move.
You really think so?
It was the perfect move.
You know, you know, it's people like you. You know, you know, it's, it's people like you.
Everybody needs to know. They need to know.
No.
Aisha was nine years
How old was Joseph? How old was Joseph?
Herkesin bilmesi lazım diyor.
old.
How old? How old was
Ayşe was nine years old diye de bağırdı şu anda. Duydunuz zaten. Öyle benim söylemem <laughs> gerek yok herhalde ne demek oldu. Evet. Bu ne zaman olmuş bu olay? Bir yıl önce paylaşılmış bir video. iki bin beş yüz kişi görüntülemiş. Benim burada anlamadım. Adam çıkıyor diyor ki Ayşe diyor dokuz yaşında diyor. Benim anlamadım. Polis niye tutukluyor yani adamı niye tutukladılar onu anlamadım ben. Bence tutuklanması gerekenler bunlardı. Bak şurada.
Joseph?
Bak bence bunlar bunların komple tutuklanması lazım. Bence bunların tutuklanması lazım. Niye tutukluyorlar bunu? İngiltere'de şeriat mı var? Aynen.
Hey, hey, lad, lad, lad.
Ama belki belki güvenliği için, acaba güvenliği için şeye mi alıyorlardır? Şey yazmış Kızıl Büyücü. What the fuck? Yani anladık onu. What is going on? Evet evet. What's going on? <laughs> Evet, ben de söylemiyorum ki. Sonra bu İngilizce olunca belki sansürlerler falan diye. E K otuz sekiz Speech yorumları da okumanızı öneririm demiş. Tamam, okuyalım. Look at this peaceful Muslim. Ee, <laughs> barışçıl Müslümanlara bakın. Peacefully discusses a topic peaceful as decorum as constantly of the most peaceful way. <laughs> Şunu gördünüz mü? Şunu gördünüz mü? Bu adam da demiş şey gibi e, bizim tersinde iki kilo yani çimento yetmez demiş adam. De, diğeri demiş ki bu, bu adam demiş e, şeylerin cesur insanların en iyisi demiş. E, I have ever seen the, for şey e, Müslümanlara karşı gerçek dışı konuşanları çok gördüm demiş. Everybody needs to know. Hepsinin bilmesi lazım diyor. The world needs to know. Dünyanın bilmesi lazım diyor. Ayşe dokuz yaşındaydı demiş. Şu Erhan Paşa. Not all heroes wear capes. Bunu çok anlamadım açıkçası. Şunu bilmiyorum. Ya da biliyorsam da bilmediğim bir kelime. Yeni yeni öğreniyoruz. Pelerin ha. Ha, pelerini olmayan. Tüm pelerini olmayan kahramanlar. Tamam, anladım şimdi. Bu adam biliyor musun? Polis yanlışlıkla polis yanlışlıkla onu şey tutukladı demiş. E, put him mental station mount for ha, incident. The guys to prove he was on the his right mind is an experienced kickboxing fighter. Ha. Kickbox dövüşçüymüş. And coach, e, koçuymuş and would of easily destroyed them all of but didn't. True warrior of Christ. Ya, Hristiyanların düzgün savaşçıları. Bu da Hristiyan herhalde. Ya da öyle bir şey söylüyor. Olabilir mi acaba? Bu adam Hristiyan olabilir mi? Bilmiyorum, olabilir. Belki de. Bu çok süper bir videoydu. Bu adamı sevdim demiş. It was indeed uh, the perfect one. Tamam, okay. I wonder how old she. Okay. Love him so much. Notice how they immediately went down upon him often over be said name Asia. That means Hayır, alttaki de daha fazla bir söze gerek yok demiş. Efsane demiş. Genelde hep efsane diyenler vesaire. Efsanesiz beyefendi. Respect demiş. Saygı duyuyorum. Ha bak biri burada hadis yazmış. Hadis koleksiyonu Sahih Buhari e, yedinci bölüm on altıncı kitap hadis altmış dört. Neydi? Ayşe. Ayşe dedi ki Muhammed married her when she six years old. altı yaşındayken evlendi. And he commenced his marriage e, and she şeye gelince ya kadar bekledi manasını anlatıyor. And then she remained with him for nine years. Ölmesin diye mi? Prophet Muhammed Ebu Bekir'e sordu. Ayşe'nin e, evliliğini sormuş. Ama ben senin kardeşinim demiş. Bu nerede geçiyor bu? You are my brother is Allah religion is his book but she Ayşe is lawful for to me or marry. Yani benim Ayşe ile evliliğim hukuki demiş Muhammed. O demiş ki evet sen benim Muhammed demiş ki evet sen benim kardeşimsin ve ama Allah'ın dininde ve onun kitabında benim Ayşe ile evlenmem gayet doğal. Yani normal kanuni hukuki demiş. Lawful. As far as I can see the man was only speaking. Bu hadislere göre, yani bu yukarıdakiler söylediklere göre biliyorum ki, yani görüyorum ki bu adam doğruları konuşuyor. Which very Muslim must believe and take Muhammed as example of living. Muhammed'in yaşamıyla ilgili örneklere falan birçok Müslüm bunlara inanıyor. Yani bu Muhammed'in bu verilere inanıyor demiş. Because that was what they say in the Quran. Bu şey e, Kur'an'da ne söylediğini ne inanıyorlar demiş. Ama son cümleyi çok iyi anladığımı söylersem yalan söylemiş olurum. Şu cümleyi çok iyi anlamadım. Şunu çevirelim mi komple? Kelimenin tam anlamıyla kutsal kitaplar okuduğunda ve uydurmadığı halde herhangi bir normal Müslümanın ona saldırması için hiçbir neden görmüyorum demiş. Ha, o yüzden biraz bana karışık gelmiş. Ha, tamam anladım bak. Normal Müslüman would attack him, ona saldırması. Gerçekten bu kitaba inanıyorsanız yani bir normal bir Müslüman ona saldırması gerekmiyor demiş. Neyse arkadaşlar.